Merhaba Mixed Game Arts takipçileri, benim adım Timur. Bu video ile birlikte Payday iki serisine başlangıç yapacağız. Ee, oyunda biraz acemiyim, bu yüzden iki arkadaşım bana eşlik edecek. Birisi Aşır, birisi de Mert. Mert'i zaten The Forest'tan tanırsınız. Merhaba deyin arkadaşlar. Alo.
Merhaba Timur abi.
Merhaba.
Heh.
Merhaba. <laughs>
Şimdi oyunu kurduk, gireceğiz. Nereyi soyacağız?
Ee, bir tane e, kuyumcuyu soyacağız.
Kuyumcu. <laughs>
Aynen. Jewelry Store. Overkill'de açtık. İşte bir günlük soygun. Gizli bitireceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Tamam abi, başlangıç yapalım.
Yani gizli bitirmeye çalışacağız. Aynen.
Güzel oyunmuş ama grafikleri falan.
Aynen aynen. Oyun güzel ya.
Koy.
Şimdi kontrol edelim. Ee, girişte aynen bir tane güvenlik var.
Kuyumcu bura.
O da şu an içeri giriyor. Arka tarafa bakacağım. İnşallah orada güvenlik yoktur.
Bakayım. Po- polis yerinde zaten.
Hı, bir güvenlikçi daha
Abi bu.
Call me if it gets hairy, right?
var.
I'm only here to whack these bastards.
Şimdi ben onu alacağım, arkadakini.
Aha burada.
Burada da güvenlik var.
Geliyor geliyor Mert.
Aldım aldım onu ben.
Tamam.
Bu içeride var.
Pager'ı cevap vereceğim ona.
I was training the mongoose. Half uh, margarita lunch.
Böyle e, telsizinde de cevap veriyorsunuz arkadaşlar. Hani belki bilmeyen arkadaşlar da olur. Hani öldürdüğünüz kişinin pager'ına cevap vermeniz gerekiyor. Yoksa e, alarma basıyorlar. Hani düşüyor çünkü.
Hmm.
Düştüğü zaman hani niye düştün falan. Hani ne oldu? Yani sizden bilgi alıyor. Yani size söylüyorsunuz zaten bir şey yok falan. Zaten İngilizce'de yazılar geçiyor ama işte İngilizcemiz olmadığı için şey yapamıyoruz.
Yine İngilizceyi katledelim. Acaba bu po- polisleri nasıl
İçeride bir
Burada abi bir tanesi.
hallediyoruz?
o polisi ileriden vuracağız onu.
Polisleri nasıl hallediyoruz?
Ben şuradan camı açayım. O şimdi güvenliği de hallettiğimizden içeriği halledelim. Baktık içeride herkes duyuyor. Dışarıya çıkar, polisi hallederiz.
Dışarıda bizim Bonnie diye bir eleman var.
Aynen. O gitti mi güvenlik?
Etrafa bakıyor. Bakayım. Abi içeride o ya.
Tamam.
Güvenlik içeride mi?
Burada burada. Ha, içeride.
Mü- müdürün odasında mı? Ön kısımda mı?
Yok yok, e, ön kısımda ya.
Hmm, tamam.
Ha geliyor.
O,
Arkaya geliyor. Arkaya geliyor. Müdürün odasının oraya, karşısına girdi.
tamam. Şey, müdürün odaya mı girdi?
Şu an en son odada.
Aynen. Şu an geliyor.
Oo, burada burada.
Burada.
Değil.
It's good down here.
Maskeleri.
Ee, diye adam.
Hi.
<laughs>
Müdüre bak. Yatıyor. Aa.
İçeride başka bir güvenlik var mı abi? Bakabilir misin?
Yok yok, başka güvenlik yok.
Başka yok değil mi? Tamam.
Yalnız bir adam geliyor.
Ee, siz içeridekileri halledin.
Dur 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 dur. Bir adam geliyor size doğru. Size doğru. Yok, döndü. Müdürün odasına girdi.
Tamam.
Siz şimdi dışarıda içeridekileri halledin, yatırın. Ben
Müdür, müdüre vuruyor muyuz onu söyle bana.
valla vursan da olur, vurmasan da olur. Şey yapabilirsin. E, iki tane kelepçen var zaten.
Yatır bağla abi.
Aynen yatırıp kelepçeleyebilirsin yani.
Tamam. İyi.
Ben şimdi buradan polisleri vuracağım.
Ben İçeri giriyorum ben.
Tamam. Ben dışarıdaki polisleri
Müdür.
Set your mind on something.
Yat. Yere yat, yere yat, yere yat.
Get down. Get down on the ground. Stay there.
Yat yere.
ben dışarıdakileri vurdum.
Ne?
On the ground.
Telefonla arattırmayın sakın.
Yok hacı, ben kelepçeliyorum.
Aha, biri daha var.
Twitch and you'll die. Be one with the ground.
Başka kelepçem yok müdür, kusura bakma. Öldürdüm.
Ben birkaç kişiyi
Aha, bunları alıyoruz değil mi? Dur, neyle alıyorduk? F.
aynen.
Topla abi, topla.
Ben de şöyle <laughs> ben de şöyle bağlayayım birkaç kişiyi.
Topla. Topla.
Tamam.
Aynen soyguna.
Ganimete bak.
Şimdi aynen şu dirili de ben tamir edeyim.
Lan. Boş yeri kırıyoruz. O drill'le kasayı açıyoruz ha.
Hop, dışarıda birisi gördü. Aynen dışarıda birisi var, onu vurabilirseniz telefonla aramadan halledelim
Mert indir Mert.
Nerede nerede nerede?
de. Gidiyorum ben. Aynen.
İndi. Tamam.
Vurduk, güzel oldu.
Tamam, başka var mı? Başka ne yapıyoruz?
Başka işte buradaki paraları falan toplayacağız.
Lie on the ground or move and be in it.
İşte dirildeki
Stay down.
şu kasadaki şeyi de toplayıp gideceğiz.
One with
Zaten e, sol üstte zaten gösteriyor arkadaşlar.
Get off your phone.
Hani sekiz tane çanta almamızı söylüyor.
Twitch and you die.
Daha burada çantamız yok. Yani şimdi bunları aldıkça çantaları toplayıp arabaya götüreceğiz.
Hacı ben, ben işaretli yere doğru koştum. G'ye basıyorum değil mi?
Hı, aynen. Hı, aynen.
Hacı
Çantayı bırakırken G'ye bu ne lan, biri daha gördü.
oğlum bende, bende çanta yokmuş.
Hani ben sana attım abi ileriye.
Nereye?
O çantayı alıp arabaya koy. Bak orada. Heh.
Oğlum bende çanta yokmuş. Ba- Bana niye arabayı gösteriyor o zaman?
<laughs> Yok, o baştan şey yaptık ya.
Lan.
Ben çantanın birini aldım ya, ondan direkt gösteriyor.
Oğlum siz burayı tertemiz etmişsiniz ha. Hani bu, ben burayı kıramıyorum lan.
Şöyle E ile.
Aa.
Ha, kırık kırık zaten o. Camı kırık onun.
E, e niye alamıyorum?
O F'ye basılı tutacaksın onu.
Ha, bunları toplu şekilde olduğu için mi?
Ha?
Ha.
Aynen. O çantayı direkt çantalıyor onu. Ötekileri normal alabiliyorsun öyle küçük malzemeleri.
Hmm.
Çantan varken de toplayabilirsin hani öyle.
Bizi gören oldu mu indireceğiz susturucuyla değil mi?
Aynen. Ya da işte şeyin varsa bağlayabilirsin. Hani ulaşabileceğin bir yerdeyse. Eğer ulaşamadın. Hani mesela oyunda belli bir haritada ileri gidemiyorsun.
He.
Hani senin yerinden biraz daha ileride adam gördün. Adam hani tedirgin oluyor, hemen arayacak ya. Uzaktan artık vuracaksın onu.
Hmm.
Zaten dürbünün falan olur. Vurursun. Yani bağlayabildiklerini bağlarsın dışarıda. Tabii şeyin varsa. Kelepçen.
Vay, güvenliği paketledim lan.
Aynen.
Aa, garip.
<laughs> Onu da götürelim ya.
<laughs> Lazım olur.
Ben yine alayım.
<laughs> Belki ölüsü para eder yani. <laughs>
Bunları kırıyoruz, muruyoruz. Kalmadı ki bir şey ya. Başka? Ha, bir de kasada kaldı değil mi?
Aynen yedi. Aynen kasadaki para kaldı abi. Zaten onunla beraber sekiz ediyor. Yani sekiz tane çanta arabaya bırakmadığın sürece oyun bitmiyor.
Al sen çalıştır ya.
Yani illa sekiz tane çanta götüreceksin.
He.
Aynen.
Aha, Mert sırt- sırtlamış güvenliği.
<laughs>
<laughs> Mert hatıra alıyor kendine.
The Forest'tan alışkanlık.
<laughs> Kendine hatıra alıyor. yetmiş altı saniye. Uy. Ha bu e, bölümleri gizli bitirdiğimiz zaman daha çok level atlıyoruz değil mi? Daha çok para kazanıyoruz.
Tabii tabii aynen. Tabii skill pointleriniz ona göre artıyor. Hani daha çok skill point alıyorsunuz.
Hani biz
Paranız da çok oluyor.
hani biz şimdi lan ne oldu oğlum, nereye götürüyorsun lan? Yat yere lan.
<laughs>
Şimdi biz böyle etrafta geziyoruz da bunu pek gizliye benzemiyor o yüzden.
Ha öyle e, yani bu şimdi şey mesela dışarıdaki siviller üç dört kişi geçiyor. Ondan hariç fazla bir kişi geçmiyor oyunda. Hani dört kişiden fazlası yok dışarıda gezenlerde.
He.
Hani onlar geçtikten sonra sıkıntı yok. Hiç kimse geçmiyor oyunda.
İyi iyi güzel.
Öyle bir durum da var.
Biz şimdi bu drill dediğiniz şeyi bekliyoruz.
Standartı ya üç ya dört.
He, bunu bekliyoruz kasayı açsın diye.
Aynen öyle. Evet. Yoksa gidemiyoruz.
Güvenliği de attım arabaya.
Çünkü sekiz tane çanta istiyor bizden.
yirmi beş saat.
yedi tane olmuş. sekizinciyi de buradan alınca gidiyoruz. on beş saniyesi kaldı.
Abi biz rehinelerin yanında duralım ya. Ararlar mararlar.
Ha yok, hepsi bağlı ya.
Ha.
Baksana. Aynen, bağlı olduğu için arayamıyorlar. Tabi bağlı olmayan olursa yanında durursun. Hani F'ye bastıkça zaten böyle bağırıyor adam. <laughs> Ha, açılmış kasa.
Pretend it's a game, huh? Move. Winners stay quiet and alive.
Kasa açıldı.
Abi dur, ben alacağım, ben alacağım.
Gel abi kasayı da göstersen.
Bu F'ye basılı tutuyorum.
Aynen onu da sen al.
Aldık. Para.
Aynen.
Daha fazla alamıyorum galiba.
Parayı da al. F'yi zaten yo bazen çıkıyor şöyle.
Al. Heh, tamam aldı.
Heh.
Parayı da aldı. Acı ben kaçıyorum.
Tamam, ben de şu bir tane çantayı da ben aldım. Haydi gidelim. Yo sen ha şey almış.
Ben aldım abi.
Tamam.
Tamam galiba.
Aynen. <laughs> Benden önce bastın demek ki aynen.
Ha, güvenlik de burada, tamam. Hadi.
Kuyumcuyu soyduk. Bakayım bu kim lan?
Tamam mı? Bitti mi?
Aynen. Aynen.
Lan.
Şeyde girerse e, arabaya girmeden önce şöyle bir şey de söyleyeyim. Hani şimdi arabaya girmenize de gerek yok. Hani illa yani şuradan içine geçtiğiniz zaman da oyunda bitirebiliyorsunuz.
Abi şu an niye bitmiyor?
Hani gördüğünüz gibi küçük çerçeve.
Güvenliği kaçırıyoruz çünkü o yüzden. Niye güvenliği at?
Yok yok hayır. Şeye girmedik hepimiz. Çerçeveye girmediğimiz için.
Hay ha bura.
Mesela ben buraya girdim. Ha, illa arabana girmeye gerek yok.
Ha.
Yani burada da dursan oluyor.
Mert buraya gelsene hacı.
Şimdi e, aynen.
Bonnie gelsene oğlum, neyi bekliyorsun?
<laughs>
Bonnie orada kaldı.
Ya Bonnie'yi boş ver o.
Ha yok, o Bonnie gelmesi de olur.
O harekete mi neydi orada?
Aynen sadece aynen o bot olduğu için
Heh. Vallahi garip bir deneyim.
gel gel ya, ya arabaya gir. Aynen.
Ne oldu şimdi, bitti galiba.
Aynen. Hı hı. Bak şu an şey oldu mesela.
Tekrar.
Bakalım ne kadar para kazanmışız. Bu ses de size geldi mi?
Aynen, seste bir sıkıntı oldu.
Ne sesi?
Yani böyle <laughs> etti böyle bir şey. <laughs>
Bilmiyorum abi. Risk bonus diyor. Crew value bonus.
Aynen bak risk risk hallettiğin için veriyor yani.
Cage bonus.
Riskli hallettiğin için
Şimdi ben kaç level olacağım onu merak ediyorum.
levelin bayağı artar senin.
Bir normal oynadık ama hani fazla level yükselmedi. Gizli de yapınca bayağı yükseliyor.
Aynen. Mesela bak en son dokuzdu. Yani birden gizli bitirdik. Ee, yirmi dört kaç yirmi üç mü yirmi dört mü öyle bir şey olmuştun.
yirmi üç. Ha.
Yani şimdi bir yani level yükseldikçe şey geç doluyor.
Aynen.
Aha, buradan kart seçiyorduk değil mi? Abi en baştaki.
Hı? Aynen. Valla ben de kafama göre seçtim bir tane ama inşallah düzgün bir şey çıkar.
Para çıktı bana.
Maske.
<laughs> Şeye maske çıktı, güzel oldu.
Ya bu para çıkması kötü mü?
Aynen.
Başka bir şey çıksa daha mı güzel oluyor?
Yani.
Hmm.
Yok para da çıkar. Yani susturucu falan da denk geliyor. Bazen silah namluları falan çıkabiliyor öyle.
Ha, abi bir de çatışmalı yapalım.
Rastgele yani şansa.
Bir de çatışmalı yapalım ya.
Olur. Bir de arkadaşlara çatışmalı göster. O zaman e, şeyinizi giyin, zırhınızı.
Aynen.
<laughs> Kuşanın.
Ben bunu giyeceğim abi.
Ben şöyle e, en iyi zırhımı alacağım. İsterseniz bölüm değişik bölümde oynayabiliriz yani.
İşte başka bölüm açın ya. Çatışmalı açın.
Olur. Bankest olur. Josh olarak seçebiliriz yani öyle.
Fark etmez, açın bir şey, takılalım biraz ya. Hem öğrenmiş oluruz.
Ha, aynen.
Pankek açıyorum o zaman.
Bankest. Aynen. Bankest Josh olarak sen aç şeyi.
Tamam. Hard mı açıyoruz?
Abi, hacı ne yapıyorsun?
Yok onu e, normal açabilirsin.
O kadar yapma. <laughs>
Şimdi çatışma olduğu için hani biraz daha yeni şey ya. <laughs> Sıkıntı olmasın. Ama sen normalde
Abi
Tamam.
aç.
<clears throat> ekranda bir dünya yazı var, hiçbir şeyini anlamıyoruz.
Aynen.
Şuradan bir ready yaz, ready'ye tıklıyoruz al.
Sen zırh giydin değil mi abi?
Ha giydim giydim.
Tamam. Ben de ready dedim. Burada direkt alıyoruz o zaman. Hard'da açtık. Biraz sıkıntı ama hard'da da gene gene de şey yapmaya çalışacağız bakalım. Ben direkt maskeye takıyorum. Direkt maskeye takın gitsin.
Aynen ben de taktım.
Dalalım hemen. <laughs> Hadi bakalım.
Selamun aleyküm, para çekeceğim abi.
Hey.
Oo abi kaç.
<laughs> Aa, benim bu niye böyle oldu?
Get down.
Heh.
Güvenlik tut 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 tut.
<laughs> Evet. Ee, çatışacağımız için.
Abi zaten amaç o.
<laughs> Aynen. Ben e, çantayı getiriyorum abi. Ya da sen videoda göster çantayı.
Ha aynen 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 abi şu arkada. Yalnız benimki niye yavaş koşuyor ya? Şu arkada he, bir çantamız var.
O şey zırhın olduğu için.
Bunu alıyormuşuz.
Direli kuruldunuz mu abi?
Ha, kuracağım şimdi.
Aynen şimdi drill'i kuracağız.
Buradan geliyorum. Nereye? Ha, buraya atıyorum çantayı G ile. Şimdi de F'ye basılı tutup kuruyorum.
Aynen.
Heh, tamam. Abi tahta mahta var mı etrafta?
Bilmem, hemen bakalım.
Bakayım.
Tahta, taht. Çünkü camman bırakmıyorlar. Adam pompalıyla sıkıyor galiba.
Aynen. Ha, burada müdür varmış. Müdürü ben yatırdım. Gel buraya müdür. Niye senin key card çıkmadı üstünden? Lan gelsene lan buraya. Niye yatıyorsun? Ben müdürü getiriyorum abi içeriye. <laughs> Gel buraya gel.
O bizim ne işimize yarayacak?
Ya bak, rehine alıyorsun mesela. Hani bu rehineleri şey yapabiliyorsun. Bazılarına bırakıp hani şimdi atıyorum e, sen oyunda düştün, biz senin zamanında kaldıramadık. Hapis oluyorsun ya.
Hı hı.
Hani biz izliyorsun. Mesela dört beş tane e, rehin alıyorsun kendine.
He.
Bazılarında bırakmalı oluyor rehineler. Bazısında bırakma göstermiyor. Hani bazısını bıraktığın zaman senin şey açılıyor. Mesela ben açıyorum güveni şeyin birine atıyorum.
Evet.
Serbest bırakıyorum. Oradan seni salıyor hemen oyun.
Vay be. Yani bildiğin pazarlık ediyoruz.
Aynen öyle bir güzelliği de var. Aynen öyle. Rehineyi ben bırakıyorum. Benim adamı salın diyorum ben.
Gelin abi buradalar.
Direkt. Hani ama her her adam salınmıyor. Öyle bir durum da var.
He, adam ta Heh.
İstersen e, Timur abi. Aynen gel istersen e, şey yap. Şurada Jammer'ın birini koy e, şu şeye.
Lan bu nereye gidiyor lan?
Parayı alalım hemen.
Jammer nereye kuruyorum?
Ha bak. Ha buraya. Ha buna.
Sen neredesin? Dur.
Kasaya.
Ha buraya mı?
Buradayım. Daha demin yanındayım. Ha aynen. Birine koy Jammer'ı.
Koyuyorum.
Direkt kasa açılıyor zaten. Aynen.
Koydum.
Hı.
Ha.
Bak o heh, o parayı al. F'ye bas. Heh.
Abi arkanda.
Abi a, abi adam.
Aynen böyle. Jammer'ın Jammer'ın ne kadar oldukça böyle açabiliyorsun yani.
Heh. Vay be.
Aynen oyun güzel yanları da var.
Şimdi benim benim üstümde oldu mu şimdi?
Beni vuruyorlar. Yok dolmadı. Sen şimdi çantada alabilme kapasiten var. Burayı açacağız. <laughs> Burayı açtıktan sonra zaten buradan da bir çanta alırız. Tabi içeride bize drilli kapı beklemiyorsa. Bazen açık oluyor kapı, bazen kapalı oluyor.
He.
Müzikler fena yalnız. <laughs>
Aynen. Ya bu deli şeyle falan güncellemelerle müzikler falan hep değişmiş ya. Ben bayağıdır girmiyorum zaten oyuna. Evet, şurada bir
La oğlum adamlar içeride la.
şey ne o? Aynen girsin ya. Ben şu güve... <laughs> Aa, oo, bak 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 bak. Bu gelmiş bu var ya bu.
Ne oldu?
Bu, bu çok beter ha. Bu bilginiz olsun. SWAT'ın birisi sizi indirirse Splinter Cell'ler kötü yani, dikkat edin.
Lan.
Burada şimdi şeye de gelebilir. Bizim bu büyük abiler var.
He.
Panzer. <laughs> O gelirse
Abi onları nasıl durduracağız?
onu artık camı var önündeki kalkanı, yüzünü.
Abi Jammer Jammer.
Onu
Şeyi tamir edin.
in-, indire... Ha ben, ben gidiyorum abi.
Ha tamam. Abi gaz atmışlar arkaya.
Aynen.
Ulan bu susturucu.
Evet, ben bunu şimdi tamir de ettim. Yani susturucu bir yönden iyi. Gizli bitirirken de iyi. E, gizli bitirmezken susturucunu çıkartacağım. Ben, ben yukarı çıkıyorum bakayım, hani yukarıdan gelen giden varsa birkaç tanesini indireyim.
Tamam.
Şu an
Oo Mert sendeki pompalı mı?
aynen aynen.
Pompiş fena ya.
Lan nereden buldun onu?
O, o pompiş o pompiş fena ya.
Para var abi bizde.
Aa, öldürdüğümüz adamlardan.
Pa- para var huzur var diye adam.
O abi beni yatırdı.
Yatırdı mı? Dur hemen hemen geliyoruz, hemen geliyoruz. Ne oluyor lan?
Adam bana fena uçtu ya.
Biri beni çıp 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 duruyor. Aynen. yirmi bir saniye var. Çabuk geliyorum.
Abi ben şeyi tamir ediyorum.
Ha gerçi seni Çins kaldırıyor herhalde seni.
Uçan tekmeyi koydu ya.
Aynen. Kendine hemen medkit e, yap istersen.
Yapacağım yapacağım.
Sizin e, şeyiniz biterse söyleyin bana. Ben e, ammo bag atayım. Ona göre haber verin bana. Ben ya da bir tane atayım ne olur ama zaten iki tane var bende. Bir tanesini de içeri koyarım.
Aynen aynen koy abi
O
Ben buraya şey
sen onu.
drill'in yanına at ya.
yaptım.
Drill'in yanına.
He, aynen drill'in yanına attım abi. Bir tane de içeriye atarım. Hani olur da kapı açılmazsa drill açılması gerekir belki. Bir tanesini de oraya koyarız. Oğlum gelin lan buraya. Bak adamlar şeyden çıkıyor. Bak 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 bak.
Nerede?
Yuh. Splinter Cell e, şeyden çıkıyor. Şu kapının girişinde bir tane şey var.
Ya biraz önce orada öldürdüm ben bir tanesini.
Ye- aynen. Ye- yer altından çıkıyor ya tünelden.
Abi bu hata veriyor ya.
Aynen aynen o öyle ya. Bozulacağı tutuyor var yanında.
Çin malı mıdır nedir bu?
Aynen aynen. Genelde Çin malı oluyor ya bunlar. <laughs> Adam ölürken ateş ediyor sağa sola.
Ha. Aynen aynen.
<laughs>
Gerçekçi. Oo, kapının önüne o şeyden atmışlar mı? Ne oluyor orada? Bir gaz çıkıyor abi.
Ne abi?
Ön kapıda. Sarı.
Abi gelin buradan değişik bir ekip geldi.
Ha.
Nerede?
Aynen aynen, bunlar bunlar şey hard olduğu için bunlar geliyor. Bunlarda da öyle bir durum var.
O snip var yukarıda.
Of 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 of.
Dikkat.
Ne vurdu lan öyle? Lan reyneler kaçıyor acı.
Ka kaçıyorum.
Not again. Somebody needs to fix it.
Rehneler niye?
Abi içer
Abi lan lan lan. Beni beni indirecekti, az kaldı.
içeride birisi var. Reyneleri gönderiyordu.
Uf, gaz atmışlar. Aynen. Ben şey yaptım ya, indirdim. Birisi kaçtı ama birisi orada ya.
Lan vur şuna vur. Abi düşeceğim düşeceğim düşeceğim.
Dur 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 dur. Şey şey yap şey yap. Ee, gel gel. Ee, şey Mert'in yanına gel.
Na nasıl?
Mert ya da Timur abinin yanına gitsene. Şey at.
Bu ne?
Ha gel gel burada. Kapı açıldı. Aynen kapı açık, iyi güzel. Ee, içeride e, sana şey atsın bir tane.
Yere bir tane sağlık çantası mı ne atıyorsunuz? Atın bana da.
Aynen aynen, bir tane bir tane sağlık çantası atsın medkit.
Mermi alayım abi şuradan.
Hani attın mı?
Yok, atıyor şimdi. Lan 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 lan. Şarjör değiştiriyor benim adam ya. Hadi. Heh. Dikkat edin Splinter Cell'lere. Şimdi of of of, SWAT geldi, SWAT geldi. Hadi kaçamıyorum da.
Abi bana bana sağlık çantası atın hacı.
Şey aynen aynen. Şey Mert e, sağlık çantası at.
Gel abi gel gel. Neredesin?
Gel gel içeri gir, içeri gir.
İçerideyim ben ya. Heh, at abi.
Aynen aynen.
Aa.
İçeri gir sen, sağlık çantası at.
Al abi.
Bunu nasıl alıyoruz?
Yalnız bu sıkıntı oldu. Şuradan biz nasıl çıkacağız?
Burada burada.
O, geri F'ye basıyorsun, alıyorsun abi.
Tamam. Aldım. Tamam, çıkıp birlikte bırakıp gelelim çantaları.
Aynen.
Hadi. Üçümüz birden. Devam et, devam et. Devam et.
Yukarıda sniper var, haberiniz olsun.
The drill's jammed again. Somebody needs to fix
Şey geliyor. Pager'lar. Lan kaçma. Nerede? Of of. Kim kim düştü?
Bilmiyorum.
Koşun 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 koşun, hiç yapmayın. Hemen atın. Hatta istersen şimdi de kaçabiliriz yani.
Ha yok ya, bir tur yaparız ya.
Tamam yine siz nasıl derseniz.
Abi sniper'cı nerede?
Uf.
Oo, mermim bitmiş. Lan o mermi bitti.
Bizim adam gitti.
Hacı sen ne yapıyorsun burada?
Bizim adam.
Lan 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 öleceğim.
Bizim adam. Bir tane çanta kalmış. Siz gidin, siz gidin. Siz gidin, bir, bir çanta kalmış.
Abi benim silahım, mermim yok. Gözünüzü seveyim. Adamlar geldi.
Lan. Geri de giremiyorum için. <laughs> Ben şimdi size ileri atacağım. Siz şeyi alırsınız çantayı.
Koş koş koş. At bana.
Hı. Şimdi gelebilirsem geleceğim.
Neredesin sen? Geldim geldim, at.
Buradayım abi. Bak ileri attım, ileri.
Sen de bana at abi.
Sen ileri git, ileri git. Aynen. Böyle ata ata gidebilirsin. Ben aha.
Aa siktir, elektrik veriyor. Ne oluyor lan?
La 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 bana bana da.
Abi.
Bana da verdi. Dur. Çantayı ben aldım. Siz siz girin, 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 girin.
Ben girdim abi, ben
Koruyorum.
Of,
girdim.
Gidin.
düştüm.
Abi ben gir.
Ee, ben çantayı attım, çantayı attım. Alın o köşeden.
Tamam ben alıyorum.
Aynen. Heh. Tamam. Ee, kaldırdı beni şey.
Abi at. Lan atlasana içeri.
Aynen.
Senin gibi chatim ben.
Zaten <laughs>
Abi chat paneli açılıyor.
Abi düşeceğim. Abi düşeceğim.
Geldim geldim.
aynen. <laughs> Gel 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 gel.
Düştüm.
Aha düştü.
Aha düştü. Sıkıntı yok, kaldırıyorum.
Dur kaldırıyorum ben. Kaldırıyorum.
Ha sen mi kaldırıyorsun? Tamam abi, bu kadar action yeter.
Ha, aynen ben kaldırıyorum abi.
Hey, thanks.
Aynen.
Mermim bitti. Gel abi gel. Aracın yanına gel Mert.
<laughs> Aynen bir an önce.
Dairenin içine gir abi.
Aynen bir an önce gidelim.
Oh be.
<laughs>
Hacı bu neydi böyle ya?
O öyle. Bir de hard'da açtık. Bunu yetmiş ve overkill'de verir.
Level verecek mi? Level verecek mi şimdi bana ha?
Tabi tabi verir.
Bakayım otuz otuzdum zaten. He senin şeyden verdi.
Ya buna
Açıldı. Altlı üstlü. Ha sniper açıldı lan. Ama para yetecek mi?
oo yeter herhalde. Açılan e, silahlarda o escape kaçamamışız. Uf. Bir sonraki günde.
Abi devam mı ediyor?
Aynen kaça kaçamadık. Yolda e, bir daha çatışacağız. iki dakika üç dakika falan. Ondan sonra bizim araba yeniden gelecek.
Tamam devam edelim.
Aynen. E, bizim araba şey oluyor. Yolda e, bir yere vuruyor.
Çarpıyor mu? Ha.
Aynen çarpıyor kaçarken.
Tamam.
Şimdi yeni araba gelene kadar e, çantaları koruyacağız. Kendimizi de koruyacağız. Araba geldiği zaman kaçıp gideceğiz.
Ha, çantalar üstümüze taşıyabiliyoruz. Tamam ready deyin abi, başlayalım o zaman hemen.
Aynen.
Hadi.
Görüyorsunuz çantalar yerde kalmış.
O iyi, en azından şey yapmış. Ee, mermilerimi doldurmuşlar galiba.
Aynen aynen öyle. Bir sonraki bölüm olduğu için e, mermini dolduruyor.
Abi e, kapalı bir yer bulalım ya. Beyler.
Olur. Şöyle dükkanın karşıda bir yerde dükkan vardı herhalde ya.
Beyler kapalı bir yer bulalım.
Genelde araba burada nerede çıkıyordu ya? Lan kaç sivili de vurduk ya. Dükkan kapalı. Ya araba bazen e, arkadan da çıkabiliyor.
Abi cam cam
Olmadı arabanın orada bekleyelim ya.
tamam öyle yapalım.
Bazen değişik yerlerden çıkıyor biliyor musun? Arabalar hani de büyük ihtimalle şu karşıdan çıkabilir ama ya. İsterseniz arabanın içine atın çantaları. Hemen alamasınlar. Ben şöyle
Abi yok, çok ortadayız biliyor musun? Sıkıntı.
Ortada kaldık.
aynen.
Aynen öyle. Abi her
Siz şöyle araları bir yerlere pusun.
aynen.
Pek fazla çıkmayın. Hatta ben çantanın birini alayım. Şöyle hazır üstünde bulunsun. Hani kaçmamız kolay olur biliyor musun?
Lan nereden sıkıyor? Sniper mı var ya? Var mı bur burada?
Aynen aynen sniper. Oyunda eee, olabilir yani. Birazdan gelirler zaten onlar.
Bak çakala bak, sis atıyor bak.
Araba nereden çıkar acaba? Aynen. Görmesinler nereden geldiğimizi diye. Tek bir çıkış yeri var. Ya ileriden ya da şuradan bir yerden gelecek büyük ihtimalle araba. Onu bekleyeceğiz. Kim vuruyor lan beni?
Abi bir taraf ön yani.
İleriden ile ileriden polis takviyesi geliyor abi. Dikkat edin.
Ha şey, araba geldi, araba geldi.
Bak yukarıdan.
Araba geldi beyler.
Heh, tamam. Araba ileride çıktı. Koşun.
Hadi abi çantaları alın.
Ben ben çantayı aldım abi. Gidiyorum.
Abi birlikte gidelim ya.
Bak zaten tamam. Ben burada şunları temizleyeyim o zaman gidiş güzergahımızdakileri.
Tamam. Mert sen neredesin? Heh, Mert, Mert de geliyor. Abi niye da Dallas niye almadı?
Zaten yakınmış ya yeri.
Niye?
O bizim adam öyle ya. Öteki bot olduğu için almıyor.
Oğlum bu.
Bizim yapmamızı istiyor.
Hani sen nereye gittin Aşır geri?
Ben öteki şu ileride e, şey var. Çit var. Onun oradan açık şey. Oradan girebiliyorsunuz.
Abi at şunu. Attın mı?
Ulan bende çanta mı yokmuş?
Kim vuruyor lan beni?
Yo.
Yok yok var var. Daha demin vardı herhalde. altmış olabilirsin.
Hadi Dallas.
Gelin gelin, zaten orada çanta kalmadı ya.
Kalmadı mı?
Yok yok, ben bir tanesini attım. Şeyde geliyor.
Abi söylesene o zaman. Ulan in-, indirecekler.
Mert de geldi. Gel gel abi gel. Yok yok gel gel. Çantaları aldık hep.
Tamam hacı. Mert gel Mert.
Aynen. E, Mert sen de gel.
Şoför yok. Neyse. Heh.
Aynen. <laughs> Sıfır.
Başardık mı?
Aynen abi. Bu sefer geçtik. Ya ilk işte böyle oluyor. Bazen direkt kaçabilme ihtimalin de oluyor işte. Yani oyunun kendi gidişatına göre.
Ha, güzel böyle değiştirmesi. Ha, güzel bir şey.
Aynen. Mesela arabamız orada vurmuştu mesela kaçarken. Onun için yedek araba geldi.
Hmm.
Öyle kaçtık.
Ulan kim planlar ki?
Ya arabanın yeri değişiyor. Bazen orada çıkıyor.
Yani bir banka soygunu yapacaksın. Düşün, her şeyi planladın da ikinci yedek arabayı planlamak biraz <laughs> zor iş. <laughs> Bu arabaya bir şey olursa yedek diye.
Aynen.
Aha, kartlar geldi hacı. O, bu sefer de en başı seçeceğim lan.
Evet. Ben de ortadakini seçeceğim.
Hepimiz ayrı yeri seçtik yani, farklı yerleri seçtik. Benden ne çıktı? Telefon kabı mı çıktı lan?
Aynen.
Bu ne?
<laughs>
Bu ne?
O ne ya?
O şey, e, şeyin skill yani renk yapabiliyorsun mesela maskede falan.
He. Hacı daha düzgün bir şey çıksaydı ya, neyse. Ee, o zaman bölüm bitti değil mi?
Bana da zaten olan şey çıktı. Aynen abi, bölümümüz burada bitti.
He. Tamam, evet arkadaşlar, ee, bu seferlik Payday bu kadar sürdü. Devam edeceğiz yine değil mi galiba? İlerleyen zamanlarda.
Tabi tabi. Aynen aynen.
Güzel. Yalnız bana pek bir level vermemiş de neyse.
Devam edeceğiz serimize.
Neyse.
Aynen. Şey zorlaştıkça, levelin yükseldikçe o anca doluyor yani geç doluyor.
Hmm. Tamam o zaman, e, başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bir hoşça kalın diyeyim beyler. Bir hoşça
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
<laughs> Tamam. Bir hoşça kalın diyeyim beyler. Bir hoşça
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
<laughs> Tamam.